Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte çok çok uygun bir mağazaya gidiyoruz. Burada o kadar güzel indirimler var ki sizlerle birlikte Bernardo mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar burada tüm ürünlerde yüzde elli artı yüzde elli indirim var. Yani ortalama olarak tüm ürünlerde etiketin yüzde yetmiş beşi inecek. Sizlere çok uygun fiyatlı ürünler göstereceğiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten fiyatlar o kadar uygun ki e, biz de çok güzel şeyler aldık. Onu da videonun sonuna ekleyeceğiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca bu indirimler tüm Bernardo mağazalarında geçerliymiş. O zaman hepinize keyifli seyirler diliyoruz.
Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar Bernardo'ya geldik. Burada her şey yarı fiyatına arkadaşlar. Burayı da bir çekmek istedik. Herkes bilgilensin. Ee, çok güzel bir indirim. Herkes yararlansın istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. kırk bir bin olduk zaten. elli bin hedefimiz. Lütfen butonlara basalım. Bizi lütfen yalnız bırakmayın. Videomuzu da sonuna kadar izle, izlemeyi unutmayın. Böylelikle indirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Yeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. O zaman videomuza geçelim. Bakalım neler neler hangi fiyata inmiş birlikte görelim.
Bak mesela şuradan başlayabiliriz. Şu üçlü sahan seti bin yedi yüz liradan dört yüz yirmi dört liraya düşmüş.
Aa, çok güzel bir indirim.
Nerede o?
Sahan seti. Siyah. Onu göremedim lan.
Yani ben de göremedim.
Ha.
<laughs> Neyse.
Neyse onu boş ver. Gel sen şunu söyleyelim. Emaye çaydanlık ve tencere seti. Bak iki bin dokuz yüz doksan altı liradan yedi yüz kırk dokuz liraymış.
Şu.
Bak bunu bence de bunun çok uygun.
Çok iyi. İki tane şey.
Ta, şu,
Sadece çaydanlığı sekiz yüz dokuz yüz eder.
e, tenceresi de öyle altı yüz yedi yüz lira, çok uygun bence.
Hı hı.
Bak onu söyleyelim. Şu tencereler ne kadar? Ona bakalım. Mesela iki bin sekiz yüz
bin yüz doksan dokuz. Ama acaba o... Ha yok, tekli değil mi?
üç.
Üçlü mü diye merak ettim de.
Üçlü üçlü. Üçlü, tekli değil ki.
Yok, yirmi santim derin tencere yazıyor. Hı hı.
Tekli mi? He, bu tekli.
Ama bunda acaba tekrar indirim olacak mı? O var bir daha.
İşte onu bilmiyorum.
bin yüz doksan dokuzdan tekrar yarı fiyatına düşer mi?
İşte onu bilemiyorum.
Yoksa bu indirimli hali mi? Neyse bunu sorarız biz.
Bunu sorarız. Onu şimdi emin olamadık.
Şimdi şu, şu fiyatları yazanları söyleyelim, karışıklık olmasın.
Ha, mesela şu. on iki dönem baharatlık takımı bin dört yüz otuz sekiz liradan yedi yüz on dokuz liraya düşmüş. Şu net olanları size gösterelim.
Aynen. Bunlar da indirimle uygulanmış hali bunlar.
Bu uygulanmış hali. Onda indirim yapılıyor mu onu sorarız.
Hı hı.
Şu var.
Bu ne kadarmış? iki yüz on dokuz liraymış bu da rendeler.
Bu, bu yarı fiyatına düşecek anne. Bak şu ya, indirimler uygulanmıştır diyenler düşmüyor.
O yarı fiyatına düşecek.
Bunların dışındakiler düşüyor.
Bence de bunlar da hepsinde indirim uygulanacak yani.
Hı hı.
O zaman bunda da uygulanacak.
Evet.
Yoksa bin lira bir tencere olmaz.
Aynen. beş yüz civarına geliyor.
beş yüze falan geliyor. Tamam.
Bak şöyle setler var. Bunlar da uygulanmış indirim.
Ha, beş bin beş yüz doksan dokuz liradan iki bin yedi yüz doksan dokuza inmiş şu sekiz parça tencere.
sekiz parça çelik tencere.
Çok da güzel Bernardo marka. Şu, şu cezveler ne kadar, bak onlar da çok uygun. Üçlü e, şey halinde şeyi de var. yedi yüz kırk dokuz lira. bin dört yüz doksan dokuzdan mı inmiş?
Evet.
Bak şöyle standı da var. Bayağı güzel. Daha ne olsun. Bu çelik çaydanlıklar ne kadar ki? Var mı fiyat?
Var mı?
Ben de bakıyorum da var.
iki bin dört yüz diyor. İşte iki bin dört yüzün yarısı.
iki bin dört yüzün yarısı yani bin iki yüz liraya geliyor.
Bak bunlar işte tam indirilmiş.
Şunları söyleyelim.
Saklama kabı diyor. Hangisi saklama kabı? Şunlar mı?
Saklama kabı. Bunlar işte.
Evet bunlar. Heh, iki yüz yetmiş dokuza düşüyormuş. bin yüz doksan, bin yüz on dokuzdan şöyle üçlü.
Vallahi çok güzel bunlar. Bunlar alınabilir yani standıyla birlikte.
Hem de bam kapakları.
Bambu. Şunlar da cam. Bayağı güzel. Şu alttakiler de bin üç yüz otuz dokuz liradan üç yüz otuz, üç yüz otuz dört liraya inmiş.
Şunlar.
Konuşamadım heyecandan.
O değil anne şu. Aha.
Şu, şu, şu. Onu az önce söyledim. Şu bak. Ne kadar güzel. Cam bir de kapakları da bambu. Bence çok uygun. Şöyle.
Şu kek kalıpları da yüz yetmiş beş lira.
O da iyi. yüz yetmiş beşe. Baksana modelleri var şöyle. Şöyle bir kek kalıbı var. Bayağı güzel yani, bunlardan alınabilir. Çok uygun fiyatları.
Şu tencere seti yedi parça.
Mesela bu da yedi bin dokuz yüz doksan altı liradan bin dokuz yüz doksan dokuz liraya inmiş. Şöyle bak yedi parça. Bakalım. Şöyle kaliteli de yani çok kalitesiz bir ürün değil. Güzel yani. Size gösterelim. Ee, on iki kişilik çatal bıçak bıçak seti, on iki kişilik yirmi dört parça su takımı, altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı, altı kişilik yirmi altı parça kahvaltı takımı, sekiz parça çelik tencere seti, yedi parça granit tencere, tencere seti yirmi iki bin üç yüz doksan dokuz liradan on beş bin dokuz yüz doksan dokuza inmiş. Bak altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı altı bin yedi yüz doksan altı liradan bin altı yüz doksan dokuz liraya inmiş. Bak çok da güzel bir takım. Şuna bayıldım. Gayet güzel. Bunlar da indirimde.
Şu da iki binmiş.
Bak o da güzelmiş. Bu da iki bin değil mi? Bu daha güzel.
Evet.
Şu çaydanlıklar emaye küçük boy bin beş yüz doksan altı liradan üç yüz doksan dokuz liraya inmiş. Bak şu çaydanlıklar ne kadar uygun, gördün mü? Çok da güzel ya. Baksana.
Şu büyük boyda dört yüz kırk dokuza düşmüş.
Çok uygun çaydanlıklar. Bayağı inmiş yani, alınabilir. Şunlar büyükleri.
Kızartma tenceresi iki yüz kırk dokuz.
Hmm.
Hmm.
Şu büyükleri de üç yüz doksan dokuz.
Vallahi çok güzel. Uygunlar yani, çok güzel indirimler var. Bunlardan alınabilir bak. Şu tencereler de çok güzel. iki yüz kırk dokuz mu bu?
Şu iki yüz kırk.
Ha, yukarıdaki, anladım. Güzel tencereler. dört yüz on dokuz liradan yüz beş liraya inmiş. Ne kadar uygun. Gel şu sürahileri söyleyelim bak. Şöyle yirmi santim sürahiler var. dört yüz yetmiş dokuz liradan yüz on dokuz liraya inmiş. Çok güzel. Şunlar ne kadar? Şunlar da çok güzel. Bunlar
yüz dokuz.
yüz dokuz. Bunlarda da efsane indirim yazıyor. yüzde elli artı bir daha indirim yani. yüzde yetmiş beş indirim oluyor. Şurada yüz otuz dokuz yazıyor etiketin üzerinde. Tabii daha da inecek herhalde o. O fiyatta kalmaz. Daha da inecek. Şunlar var. Yani güzel indirimler var. iki yüz doksan dokuz lira. Bayağı güzel indirimler var burada. Şunu söyle. üç yüz lira. Tabii inecek bu.
Şunlar bin iki yüzden yine düşecek, yüzde elli artı elli, yüzde yetmiş beş gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ee, dört kişilik sekiz parçaymış.
Yani yani bayağı inecek o, biliyor musun? üç yüze falan gelir bu. Öyle o civarda.
Şu tepsiler de iki yüz yetmiş beşe düşüyormuş.
Onunki belli. bin liradan düşmüş. Tekstil çeyiz seti var. yedi bin yüz doksan dokuz liradan üç bin beş yüz doksan dokuz liraya inmiş. Bayağı da güzel. Bak şöyle tam takım on bir parça. Uygun. Bir tane kalmış zaten.
Bir fincan kahve seti üç yüz yetmiş dört lira, çok uygun.
Aa, çok uygun. Şunlar da bak dokuz yüz liradan dört yüz kırk dokuza inmiş. Şu, şu altı kişilik. Bunları söyleyelim. Şu dört yüz kırk dokuza inmiş. Şu da aynı. Şu, aynısı zaten.
Aynı, aynısı değil mi bunlar?
Aynısı aynıymış.
<laughs>
Ayrıca bir, bir indirim daha var bazı ürünlerde. Yani yüzde yetmiş beş falan. altı kişilik takımlı desen altlıklı. Bu dokuz yüz kırk dokuz lira. bin sekiz yüz doksan sekiz liradan inmiş.
Tüm indirimler uygulanmıştır dedikleri dışında her şey yüzde elli artı elli düşecekmiş.
Aynen o şekilde.
Yani bunlar düşmüyor ama demin gösterdiklerimiz falan hep düşüyor. yüzde yetmiş beş civarı düşecek.
Evet, evet. yüzde yetmiş beş yani. Çok güzel bir indirim.
Şu da yedi yüz elli liraymış. Ay bunlar çok güzel.
Şunlar evet.
Çok zarif.
Çok zarif. Şunlar var. sekiz yüz kırk dokuz lira. bin altı yüz doksan sekiz liradan inmiş.
Bak şunlar da çok güzel.
Evet evet onlar da çok güzel. Şunlar sekiz yüz kırk dokuz lira. Bunlar bence artık böyle fiyatı inmiş zaten.
Hı hı. İn, tüm indirimler uygulanmıştır diyor ya zaten.
Bin, he, in, he, bin dokuz yüz liradan inmiş.
Şunlar da çok güzelmiş ya.
Bunlar ne kadar? Bakalım fiyatına.
İşte şöyledir.
Aynı. Yo, bunlar pahalı. üç bin dokuz yüz.
Ama indirim uygulanmamış hali o.
Buna indirim uygulanmamış mı?
Hı hı.
O zaman buna bayağı inecek bu.
Yani yüzde elli artı aynı ha sekiz yüz kırk dokuz tamam.
İşte böyle oldu yani.
Ay bunlar güzelmiş kız. Benim de hoşuma gitti. Bak şöyle.
Nescafe fincanı gibi, çay fincanı gibi.
Değişik yani, güzel. Benim bunlar hoşuma gitti. Biraz büyük ama Nescafe içilir bundan, kahve değil de.
Aynen, Türk kahvesi için biraz büyük.
Aynen.
Söylemiştik zaten. Şu var dokuz yüz dokuz diyor.
Şuna bakalım.
dokuz yüz dokuzun yüzde yetmiş beşi düşecek.
yüzde yetmiş beşi o şekilde hesaplayın. Bak. Güzel indirimler varmış. Ha, güzel.
Bunlar da güzelmiş.
Güzel güzel. Gel şunlara bakalım mı? Şunlar ne böyle? bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tabii bunlarda da vardır indirim.
Şunlara bakalım. Evet düşecek. yüzde yetmiş beş.
Hepsinde yüzde yetmiş beş düşecek yani, bayağı hesaplayın yani ona göre.
Bu da bin beş yüzden düşecek. Ee, on iki parça altı kişilik.
Şu var. üç yüz elli dokuz liraymış şu. Şöyle ikisi. Öbüründe etiket yok. Mumluk mu bu ne? Ha, yok.
Obje.
Obje, obje.
Söyleyeyim bak, bunlar da iki bin dört yüz liradan yüzde yetmiş beş düşecek. Çok güzelmiş. Şu da iki bin dokuz yüz liradan düşecek.
Çok güzel. yüzde yetmiş beş indi mi bayağı inecek o.
Hı hı.
Çok uyguna gelir yani. Bunu hesaplamak lazım. İşte döküm granit tencere on bir, on bir bin dokuz yüz doksan altıdan beş bin dokuz yüz doksan sekize inmiş. Bak şunda da var indirim.
yedi parça tencere seti.
üç bin dokuz yüz doksan altıdan bin dokuz yüz doksan sekize inmiş. Şu beş bin dokuz yüz doksan dokuz liradan iki bin dokuz yüz doksan dokuza inmiş. yedi parça.
bin beş yüz lira.
Öyle mi?
Evet. üç bin lira.
Ha. Tamam, sen bize söyle.
Yine yarıya düşüyor.
Tamam.
Yine yarıya düşüyor.
Tamam.
Bu iki bin lira diye biliyorum. Belki bine de olabilir.
Tamam, tamam, teşekkür ederiz.
iki bin lira.
Bak çok düşmüş, biz daha
Evet.
İki, iki bin lira.
fiyatlar yok yani.
Ben bu fiyatları kaçırmayın. Özellikle diyorum, özellikle klasik yemek takımı alacak.
E, altı yüz elli dokuz liradan üç yüz yirmi dokuza inmiş şöyle ikili tahtalar. Şu üçlüler yedi yüz doksan dokuzdan üç yüz doksan dokuza inmiş. Ne kadar uygun değil mi?
Evet, şu cam, cam çaydanlık da dört yüz. Bu da mı iki yüze iniyor?
Aa, evet.
Evet.
Bak bu uygulanmış hali herhalde değil mi?
Yok hayır. Uygulanmıştır yazmıyor.
Evet. Bu da işte yüzde yetmiş beş indirim var.
Hı hı.
Yani bu bayağı inecek ya. Şu ne kadar uygun. Şunlar var. Bakayım bunların fiyatları var mı? Bunlarda fiyat yok.
Şunda var.
Tamam, onu söyle.
iki yüz kırk dokuz yazıyor.
yüzde yetmiş beş indirim olacak. Düşünün yani çok uyguna gelecek bu ürünler. Çok uygun. üç bin iki yüzden sekiz yüze geliyormuş. Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Şu çaydanlık. Bak bu da var. Bu da indirime girmiş ama bunun fiyatına bakayım. Tabii bu fiyattan daha aşağıda olacak.
Evet.
bin beş yüz lira ama bu yüzde yetmiş beş inecek. Onu şimdi hesaplayayım.
Bak kahvaltı takımı var. altı kişilik yirmi altı parça.
beş bin dokuz yüz doksan altı liradan iki bin dokuz yüz doksan sekize inmiş. Çok daha da inecek bu, değil mi?
Daha da inecek. Hı hı.
Şa.
O kahvaltı takımı mesela bin beş yüz liraya geliyor.
Ha, bin beş yüze geliyormuş bu bak. Ay çok uygun kız. Vallahi bin beş yüze.
yirmi altı parça.
Süper. Şu fiyattan bir daha düşüyor yüzde elli.
Daha ne olsun?
Bu da üç yüz elli dokuzmuş ama bu da düşecek.
üç yüz elli dokuzun yarısı yani.
Hı hı. Bak burada tekli halde de satılıyor bunlar.
Bunlara bakalım.
üç yüz yetmiş dokuz ama düşecek.
Bunun yarısı. Bu da iki yüz yetmiş dokuz, bu da yarısı. Şu yemek tabağı ne kadarmış? iki yüz on dokuz, bu da yarısı. yüzde elli düşecek hep bunlar.
Hı hı.
Bayağı inecek yani. yüzde yetmiş beş de olanlar var.
Evet. Bak bu da düşecek. Çok güzelmiş.
üç bin, altı bin yedi yüz doksan altı liradan üç bin üç yüz doksan sekize düşmüş. Bir de aidetten düşecek. Yani bu kaça gelecek? Bayağı uyguna gelir. yüzde yetmiş beş bile indirimler var. Söylüyor zaten arkadaş bize.
Şu çok güzel.
Hı hı, bak onlar. Yemek takımları falan çok uyguna geliyor. bin liraya bile yemek takımları var.
Hı hı.
Mesela bu iki bin iki yüz. Bu da düşecek. bin yüze gelecek bu. Şu. yüzde yetmiş beş de uygulanıyor. Bazılarında yüzde yetmiş beş indirim. üç bin dokuz yüz liradan bin dokuz yüz doksan sekize inmiş. Ayrıyetten bir daha inecek. bin liraya falan geliyor bunlar. yedi yüze belki de. Çok inecek bunlar. yüzde elli şu etiket üzerinden indirim oluyor. Yani bin liradan daha aza geliyor şu takımlar. Şöyle gösterelim. bin liraya da bak kaç parça? yirmi beş parça bir de.
yirmi altı.
yirmi altı pardon. Bunların hepsi indirime girecek arkadaşlar. Çok büyük bir indirim var burada. Göster şöyle fiyatlarını. Yani şu etiket üzerinden inecek. Alttakinden. Bunlar da aynı şekilde bak. Şundan yüzde elli, bazılarında yüzde yetmiş beş. Onu gelip e, tek tek sormak gerekiyor.
Arkadaşlar biz şimdi Bernardo'dan eve geldik. Çok güzel indirimler vardı. Çok uygun fiyatlı ürünler vardı. Sizlere hepsini gösterdik zaten. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirim kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Biz de bu uygun fiyatları görmüşken bir şeyler almadan edemedik. Zaten kapış kapıştı arkadaşlar. Yani baya baya herkes alışveriş yapıyordu. Şunları göstereyim aldıklarımızı sizlere.
Tamam, şöyle biraz gösterelim. yüzde yetmiş beş indirim vardı arkadaşlar çoğu üründe. Bazılarında da zaten hepsinde güzel ürünler vardı. Yarı yarıya yazmışlar ama aslında yüzde yetmiş beş de indirimli olan çok ürünler vardı.
Çok uygun fiyata düşmüşler. Aynen. yüzde elli artı yüzde elli yani yüzde yetmiş beşe denk geliyor.
Aynen yüzde yetmiş beş indirim vardı hepsinde. Böyle bir daha da uygun nerede bulacağız? Bulmuşken şunları aldık. Bak şöyle güzel bir tencere. Hoşumuza gitti bu.
Toplam fiyatını söyleyeceğiz sonunda size.
Evet, sonunda söyleyeceğiz bunları kaç aldığımızı.
Teker teker fiyatlarını bilmiyoruz şu anda ama toplam fiyatı biliyoruz, onu söyleyeceğiz.
Toplam kaç para ödedik onu size göstereceğiz, söyleyeceğiz.
Hı hı. Çok uygun.
Çok uygun. Daha nerede bulacağım böyle uygun? Bak çaydanlıklar falan o kadar uygundu ki dört yüz liraydı.
Evet.
Başka yerde o çaydanlıklar çok pahalı. bin emaye e, sekiz yüzden inmiş dört yüze.
Emaye.
Yani başka yerlerde bin, bin iki yüz lira. Zaten siz de biliyorsunuz piyasayı. Bak şöyle. Bak. Şöyle bizim alışverişimiz arkadaşlar bu kadardı bak. Şunları aldık. Sizce bunlar kaç paradır? Bir tahmin edin bakalım.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi söylemeyeceğiz. Sürpriz olsun.
Yorumlara cevap vereceğiz zaten. Hı hı.
Yorumlarda size cevap vereceğiz. Üçünü kaça aldık? Bir tahminde bulunun.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Çok uygundu. Evet.
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Ee, elli bin olmayı hedefliyoruz. Zaten kırk bir bin olduk sayenizde. Butonlara basalım, abone olalım. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Tahminlerinizi bekliyoruz.